Gecenin en
Hırsız Polis, imkansız aşk, heyecan, duygu ve sürprizlerle dolu son bölümüyle ekranlara geliyor.
Mavi hep benden kaçan ama benim hiçbir zaman kaçamayacağım bir renktir.
Düz gitsem hayat.
Amca bak, hırsız falan değiliz biz.
Onları polise anlatırsınız artık.
Burada pişman olacak bir kişi var, o da sensin oğlum. Çabuk sınır kapılarını ara, bütün çıkışların listesini istiyorum. Hemen!
Sensizlik imkansız aşk.
Gidiyorum.
Şu anda babanın hayatı iki parmağımın arasında.
Bu defa da benim sizin yardımınıza ihtiyacım var. Onun bir tek düşüncesi var. O da sizi tek başına yakalayıp kahraman olmak. Ben de onun istediğini yapacağım.
İçimde bir huzursuzluk var.
Neredesiniz?
Size çok direndim sevdanıza. Ama yendiniz beni.
Hırsız Polis hafızalardan silinmeyecek final bölümüyle 15 Mart Perşembe akşamı Kanal D'de.